Değerli dostlar ve Fars dili severler, öncelikle herkese geçmiş olsun. Kadri Hoca ile Dil Öğren kanalıma tekrardan hoş geldiniz. iki bin altı ile çıkmış Farsça Y D S ikinci paragrafın çeviri ve analizini sizlere sunuyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bismillah deyip başlıyoruz. İhtimali berxurd yek şehab zemin. İhtimali berxurd, çarpışma, karşılaşma ihtimali. Yek şehab, bir meteorun zemin, yeryüzüne, dünyaya. Bir meteorun dünyaya çarpışma ihtimali. Konu başlığımız. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi bir meteorun dünyaya çarpma anını anı gösterilmiştir. به گزارش مجله علم و فن چاپ امریکا چندی پیش دانشمندان متوجه متوجه شهابی به قطور سیصد متر در فضا شدند که با سرعت نود هزار کیلومتر در ساعت به طرف زمین می آمد. به گزارش مجله علم و فن و چاپ امریکا، Amerika Bilim ve Teknoloji Basım Dergisi'ne göre çendi piş birkaç gün önce danışmandan bilim adamları müteveccih şodent fark ettiler, anladılar. Neyi? Bir meteorun üç yüz metre çap, çapta, üç yüz metre çapta bir meteorun uzayda üç yüz metre çaplı bir meteoru fark ettiler. Ki ba sürat, ba sürat not hazar kilometre der saat, saatte doksan kilometre hızıyla bu tarafı zemin mi amet, yeryüzüne, dünya doğru geldiğini fark ettiler. İn şihab, in şihab azim eğer ba çunin sür'ati ki daşt به زمین isabet mi kerd, inficari muadili se hazar bombe hidrojeni icat mi kerd. Bu devasa meteorun sahip olmuş olduğu böylesi bir hızla dünyaya isabet ederse üç bin, üç bin bomba hidroj-, hidrojenine denk bir patlama oluşturacaktır. Oluşturacaktır.
دانشمندان با محاسبات دقیق متوجه شدند که این شهاب با فاصله زیادی از کنار زمین می‌گذرد. Bilim adamları çok dakik titiz hesaplarla bu meteorun çok fazla mesafeyle yeryüzünden dünyamız, dünyadan geçeceğini anladılar, fark ettiler. این شهاب که دانشمندان به آن آروس نام دادند و خطر و وحشتناکی برای زمین محسوب می شود و اینک به مدار کره مریخ نزدیکتر است و به دور خورشید می‌چرخد، دو برابر شهابی است که شصت و پنج میلیون سال پیش به زمین برخورد کرد و سبب نابودی دینازورها و بسیاری دیگر از گونه های حیاتی در زمین شد. Evet, çeviri ve analizinde bu cümleyi çok dakik bir şekilde analiz edeceğiz. Şimdi östen geç, geçeceğim. Tercüme de geçeceğim. Ama ikinci bir aşamada çeviri ve analizine geçtiğim vakit lütfen beni iyi takip edin, iyi dinleyin. Bilim adamlarının Arus ismini verdikleri yeryüzü için korkunç ve tehlikeli ve korkunç sayılan ve şu anda Merih küresinin yörüngesinde, yörüngesine çok yakın olan ve güneş etrafında dönen bu meteor altmış beş yıl önce, milyon yıl önce yeryüzüne çarpan, yeryüzünde dinozorların yok olmasına, dinozorların ve birçok diğer hayati canlı türlerin yok olmasına sebep olan meteorun iki katıdır. ستاره‌شناسان احتمال برخورد شهاب به این بزرگی را با زمین پایان حیات روی ستاره خاکی ما می‌دانند. Astronomlar, yıldız bilimciler böylesi büyüklükteki meteorun dünyayla, zeminle, yeryüzüyle çarpış, çarpışması ihtimali yeryüzümüz, gezegenimiz üzerinde hayatın son bulması olarak görmektedirler.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi kelime ve analize geçelim. Burada çok uzun cümleleri, cümlelerin ne kadar basite, ne kadar basit olduğunu göstereceğiz. Siz burada K'leri e, açtığı bu yan cümle, ana cümleye nasıl bağlanılır ve ana yüklemler nasıl birleştirilir onu göreceğiz. Korkmayın, gerçekten e, siz K cümlesini hallettiğinizde, çözümlediğinizde cümlenin iki kelimeden daha fazla olmadığını anlayacaksınız. Evet, ihtimal, ihtimal, muhtemel. Berhurt çarpışma, karşılaşma. Ee, mesela berhurt b alır, b, çoğu zaman ba da alır. Mesela behem berhurdan cümlesi, kelimesi e, rastlamak, karşılaşmak, behem berhurdan. Zemin, yeryüzü, dünya. Şehab, yıldız, meteor. Gözareş, gözareş diye okunur. Gözareş ise rapor, bildiri demektir. Ama gözareşin e, yorum ve tercüme anlamı da var olduğunu bilelim. Bunu iki cümlede açıklayalım. Mesela gözareş ve ittila kesirasandan bilgi vermek. Burada bilgi, rapor anlamı var. Ama hab gozarişkerden, hab gozarişkerden ise ne yapmak demektir? Rüya yorumlamak demektir. Mecelle dergi demektir. İlim, teknoloji ve bilim demektir. Fen, teknoloji demektir. Çap, basım demektir. Çend kaç demek. Çendi birkaç. Piş önce, birkaç gün önce. Danışmendan ilim adamları, bilim adamları demektir. Ama danişname, mesela danişname e, üniversite diploması demektir. Mesela mecelle, mecelle haftegi, mecelle mahane de diyebiliriz. Haftalık ve aylık dergi diyebiliriz. <clears throat> Kutur çap demektir. Feza uzay demektir. Surat hız demektir. Der saat saatte demektir. Bir taraf ameden doğru gelmekte. Şimdi değerli arkadaşlar şu cümleye dikkat ederseniz burada bir K cümlesi açılmış. Bu K cümlesini, K cümlesi ne demektir K cümlesi? K cümlesi bir yan cümle cümle bir yan cümledir. Bir ara cümledir. Bir bilgi cümlesidir. Bir sıfat cümlesidir. Bir yüklemini fiilimsi yaptığımız cümledir.
Bunu ana cümleye, ana özneye nasıl bağlayabiliriz? Onu bize gösteren bir köprüdür. Köprü görevini görüyor. Şimdi burada dikkat ederseniz bakın nasıl cümleyi toparlayıp ve nasıl bağlıyorum yükleme. Şimdi özne şu. Amerika dergisinin işte Amerika e, Bilim ve Fen Çapımı dergisine göre bilim adamları, şimdi bilim adamları öznemiz burada. Bilim adamları müteveccih, evet müteveccih, şimdi buraya bakın dikkat ediyoruz. Müteveccih, evet müteveccih şodent. Yüklem bu. Bilim adamları müteveccih şodent. Bilim adamları anladılar. Şimdi bu K cümlesini bu şekilde nasıl bağlayacağız? Bağlayacağız? Şu şekilde. Bilim adamları özneyi alın elinize. Bilim adamları doksan kilometre saatte doksan kilometre hızla yeryüzüne doğru gelen uzayda üç yüz metrelik çaplı bir meteoru anladılar, fark ettiler. Bu şekilde bağlıyoruz. Evet, şahap dedik, meteor dedik, azim, yüce, büyük, devasa. Eğer şart cümlesi S S A, sürat, hız dedik, daş dedik şu şekilde. Evet, şimdi burada ise analize geçelim. Burada da yine K'yi gördük. K olan yerlerin hepsini analizini yapacağız. Buna iyi bakın, iyi takip edin. K cümlesi. K. Evet. Şimdi K'nin sınırı buraya kadar, yükleme kadar. Ne diyeceğiz? Bu devasa meteor sahip olduğu böylesi bir hızla yeryüzüne çarparsa, isabet ederse işte üç bin bomba hidrojene denk bir patlama oluşturmak oluşturur. Bakın K'yi nasıl bağladık? K'nin sırrına kadar öncelikle özneyi alacağız. Bu devasa meteor sahip olmuş olduğu böylesi bir hızla diye tercüme ediyoruz. Evet, danışmandan bilim adamları muhasabat muhasabat hesaplar demektir. Arapça bir kelime. Elif T ile ço çoğul edilmiş. Dakik, titiz, ince hesaplarla. Şimdi ki, evet, müteveccih şoden ki inşihab falan falan falan. Yine K'yi gördük. Yine K'yi renklendirelim. K burada. Evet. Şimdi bilim adamları anladılar. Yine burada özne yüklem cümle bitmiştir. Buradaki açılan K buraya bize açıklayan bir K olacak.
Şimdi nasıl tercüme edeceğiz? Bilim adamları bu meteoru, bu meteorun çok uzak mesafeyle dünyadan geçeceğini anladılar. Özne yüklem. Buradaki K artık cümleye gelen bir K olup bu şekilde e, ana cümlesi ve yüklemi tek bir cümlede olan cümleye bağladık. İn şahab ki danışmandan به آن عروس نام دادند و خطر و وحشتناکی برای زمین محسوب می شود و اینک به مدار کره مریخ نزدیکتر است و به دور خورشید می چرخد. دو برابر شهابی است که شصت و پنج میلیون سال پیش به زمین برخورد کرد و سبب نابودی دینازورها و بسیاری دیگر از گونه های حیاتی در زمین شد. Şimdi size burası korkunç gelebilir. Çok uzun bir cümle gelebilir. Ee, bağlayamayabilirsiniz ilk etapta. Ama bu şekilde şimdi vereceğim size e, tekniği bu şekilde size kolay gelecektir. Şimdi K'yi kırmızılaştıralım. Burada bir K, bir tane de burada bir K kırmızılaştıralım. Evet, şimdi bakın iyi dikkat edin. Şimdi burası inşihab meteorun iki katıdır. Şimdi özne yüklem burada. Şimdi buradaki birinci özneye, özneye açılan cümle var. Ve bu cümle içerisinde ise dört cümle var. Şimdi dikkat edin. Bir cümle. Bura bir diyelim. Buraya ikinci cümle diyelim. Hep fiile kadar cümlelerimiz. Buraya ise üçüncü cümle diyelim. Ve buraya da dördüncü cümlemiz diyelim. Şimdi buraya kadar bu öznenin açtığı sıfat cümlesi, işte ara cümle dediğimiz ki cümlesi dört cümle almış. Ama cümle tamamlanmış mı? Hayır, tamamlanmamış. Daha ana cümle şurası, öznemiz burası. Yüklemimiz de burası demiştik. Burayı bir şöyle kırmızı yapalım, daha iyi olur. Evet. Şimdi diğer bir k'ye bakalım. Diğer bir k'de ise bir cümle, İki cümle ve üçüncü cümle. Yani bir K'de dört cümle açılmış, ikinci K'de ise üç cümle açılmış. Çok korkunç geliyor değil mi arkadaşlar? Ama şimdi biz böyle tercüme edersek bak ne kadar kolay gelecektir size. Şimdi dedik ki cümle burada bu şekilde bitiyor. Bu açılan K'ler hep öyle bilgi verme amaçlı açılmış. Bakın. Bu meteor, meteorun iki katıdır. Hangi meteor? İşte bu belirsizlik y'si bunu açıklıyor K ile. Şimdi bilim adamlarının Arus ismini verdikleri yeryüzü için tehlikeli ve korkunç sayılan ve şu anda Müri küresinin e, yörüngesinde, yörüngesine çok yakın olan ve güneşin etrafında dönen bu meteor altmış beş yıl önce yeryüzüne çarpan, dünyaya çarpan, dinozorların yeryüzünde dinozorların ve canlı e, türlerin, diğer canlı türlerin birçoğunun yok olmasına sebep şot, neden olan, neden olan meteorun iki katıdır. Şimdi burada bilmemiz gereken kelimeler nelerdir? Hater, tehlike, vahşetnak, korkunç, mahsup şoden, kalemdat şoden, şomorde şoden, به hesap ameden, ve şımar ameden. Bütün bunlar hepsi sayılmak, sayılmaktadır anlamını veriyoruz. İnek ise şimdi şu an el an kullanılıyor Arapçası ve iknun çok e, nadir de olsa kullanılıyor. Medar, yörünge, küre, yeryüzü, küre. E, nezdik ter. Buna dikkat edelim. Buradaki ter sıfatlarda derecelendirme. Nezdik yakın, nezdikter daha yakın, nezdikterin en yakın. Büzürk, büzükter, büzükterin örneğini verebiliriz. Doğru etraf. Hurşit güneş, çarhiden dönmekte, dönmek anlamlarına gelmektedir. Du beraber iki kat. Piş önce, duz e, evet altmış beş milyon yıl önce zemin, yeryüzü dedik. Berhur çarpışma. Sebep şoden, baas şoden, müncer beçizi şoden. Bunların hepsi ise neden olmak anlamlarına gelmektedir. Nabudi yok olma. Bisyar birçok diğer, birçok diğer. Gune türler. Hayati canlı türler. Stara Şinasan değerli arkadaşlar, astronom, müneccim, yıldız bilimci diyebiliriz.
İhtimal, berhurt zaten söylemiştik. Bazemin yeryüzüyle, dünyayla işte. Payan son bulma. Ruhi setare hakima burada toprağımız yani dünyamız gezegenin üzerinde diye bu şekilde de analizimizi yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Y D S sınavınızdan iyi bir puan alacağınızı düşünüyorum. Beni takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.